Merhaba, bugün günlerden pazartesi, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz diplomasi yollarıyla çözüm önerileri olur. Bununla ilgili çözüm önerileri zaman zaman içerisinde uygun koşullara göre yapılmaktadır ve bununla ilgili çalışmaların kurumlar tarafından yapılmaktadır ve bununla ilgili ilişkin bir sürü örneklerle dolu mevzuatlarla birlikte videolar da oluşur. Buna göre şekillenen diplomasi yolları zaman içerisinde uygun koşulları sağlayan taraflar tarafından yapılmaktadır. Buna göre bununla ilgili ilişkin açıklamalar da kurumlar tarafından yapılmaktadır. Örneğin koşullara göre uygun şartları sağlayan tarafların oluşturduğu bir görüşme tarafından başlamaktadır. Bununla ilgili çalışmaların uygun koşullara göre ve bu uygun koşullara göre de şekillenen bir plan çerçevesinde oluşmaktadır. Buna göre ilerleme süreci devam etmektedir. Örnek bir konu üzerinde anlaşma sağlamak için yapılması gerekenlerden biri de diplomasi ve diğer yolları ise zaman içerisinde çözülür hale gelmesi için belli bir süre gerekir. Bu süre zarfında oluşturduğu olumsuz etkiyi en azına indirmek için yapılması gereken çalışmalardan biri budur. Bununla ilgili çalışmaların zaman içerisinde taraflar tarafından da değerlendirme alabilirler ve bununla ilgili göre çalışmaların olumlu ya da olumsuz gidişatları doğrultusunda çözüm önerileri vardır. Bununla ilgili görüşleri de sayfalarda ve gerekli kurumlar tarafından da yapılabilir açıklamalar. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesi için koşulun iki tarafı da değerlendirme tarafından oluşturmakta olduğu plana doğrultusunda olur. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlediğine ve bu olumlu havanın devamlılık esasına dayalı olduğunu unutulmaması ve bununla ilgili çalışmaların çözüm önerileri olduğunu ve çözüm önerileri olan tarafın daha yakın çözüm önerilerinin oluşturduğuna dair bir plan çerçevesine oluşturduğu etkiye bağlı olabilir. Buna göre yapılan çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren bir sürü örnekler de vardır. Buna göre değerlendirme ve çözüm önerileri hangi tarafın daha fazla planı varsa çözüm önerileri tarafından tabi çözüm önerileri tarafına daha yatkın bir plan çerçevesine yatırılması ve buna göre çözüm önerilerinin daha çok ticari alanı ön plana tutulmaktadır. Buna göre ticaret alanının oluşturduğu çerçevesine göre yapılması gerekenlerden biri de diplomasi. Buna göre yapılan çalışmaları değerlendirme safhasına geçilmesi gerekmektedir. Örnek bir sürü olumsuz havanın oluşturduğu etkiye azaltmak için diplomasi yollarını daha etkin kullanılması ve diplomasi yolların daha da kuvvetli bir şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Örnek çerçevesi darsa, yani çerçeve alanı, yani diplomasi çerçevesi alanı darsa ona göre planlama doğrultusunda yapılmaktadır. Buna göre çerçevesine göre oluşturduğu etkiye bağlı. Bu etki zaman içerisinde çözülebilir hale gelmesi için bir süre gerekir. Bu süreci iyi bir şekilde yönetmesi ve bu süreci tamamlaması gerekmektedir. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini ve olumsuz havanın da zaman içerisinde oluşturduğu etkiye bağlı ve olumlu havada etkisinde oluşan bir olumlu havanın oluşturduğu süreci bakılması gerekmektedir. Örnek kurumlar tarafından yapılan açıklamaları değerlendirme yapılabilir ve bu yapılan açıklamaların da daha doğru bir şekilde değerlendirme daha fazla önem önem parçaları olur. Buna göre çalışmaların ilerlemesi daha da kuvvetli hale gelir. Buna göre sizden istenen bellidir. Yani diplomasi farklı alanların çözüm önerilerini barındıran bir sürü örneklerden oluşan bir diplomasi parçasıdır. Yani düşüncelerini daha fazla aktarma yollarından biri de diplomasidir. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini, düşüncelerini de zaman içerisinde oluşturduğu havanın getirdiği olumsuz olayların parçasına çözüm önerilerini barındıran diplomasi yolları ve bu diplomasi yollarının da kurumlar tarafından desteklenebilir hale gelmesi için gereken sürede yapılan çalışmaların olumlu ilerlemesi ve bu olumlu havanın devamlılık esasına dayalı olduğunu unutulmaması, buna göre şekillenen noktaları iyi bir şekilde değerlendirip ona göre şekillenen noktaları daha da verimli hale gelir. Buna göre çözüm önerileri olumlu havanın getirdiği süreci tamamlayabilir ve bununla ilgili çalışmaların olumlu havada olduğunu ve yapılan taraflar arasındaki diplomasi önerileri olumlu havada olduğunu ve bu havanın devamlılık esasına dayalı olduğunu ve bununla ilgili çalışmalarında gerekli kurumlar tarafından yapılmaktadır. Bununla ilgili gerekli düşünceleri ve gerekli önerileri zaman içerisinde oluşturduğu plana doğrultusunda olduğunu, planında çerçevesinde ilerlediğini ve bu çerçeve doğrultusunda ilerleme süreci tamamlamaktadır ve tamamlamakla birlikte oluşturan yapıyı oluşturduğu yapının adı diplomasi ve bununla ilgili çalışmaların parçası olduğuna göre gösteren örneklerden biri diplomasi yolları olduğunu gösteren bir sürü sayfa ve bu sayfalarla ilgili düşüncelerini daha fazla önerilen diplomasi yollarını kullanılmasına bağlı, bu diplomasi yollarının kullanılması doğrultusunda oluşan koşullara göre yapılması gereken farklı alanlarda diplomasi olumlu havanın getirdiği bir süreci tamamlamaktadır. Bu süreci tamamladıktan sonra oluşturduğu olumlu hava zaman içerisinde devamlılık esasına dayalı olduğu ve devamlılık esasına göre ilerlediğini de unutulmaması ve bununla ilgili çalışmaların olumlu havada ilerlemesi ve çözüm önerileri ve yöntemleri barındıran planlamalarla birlikte olumlu havanın ilerlediğini gösteren bir sürü yöntemler vardır. Buna göre ilerleme süreci karşı iki tarafında yapılması gereken koşullara göre yapılması gereken anlaşmalar ve anlaşmalar doğrultusunda da karşı tarafın ve iki tarafın da anlaşabilen bir parçada oluşturduğu olumlu havanın devamlılık esasına dayalı olduğu ve devamlılık esasına göre süreci tamamlamaktadır. Buna göre ilerlemesi ve çözüm önerileri içeren parçaları ve diplomasi yoluyla bu çözüm parçaların oluşturduğu yapıdır. Buna göre çalışmaların değerlendirmesi ve iki tarafında olumlu havanın ilerlemesi için ne yapılması gerektiğini gösteren bir sürü planlamalar vardır kendileri tarafından. Buna göre çözüm önerilerinin daha yakın ve çözüm önerilerine paralel olan bir planlama doğrultusunda yapılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu. İyi hafta içi dilerim ve Benimle birlikte farklı düşüncelerle birlikte oluşan olumlu havanın da devamlılık havasına doğrultusunda olduğunu, devamlılık esasına doğrultusunda olduğunu ve bununla ilgili düşüncelerimi olumlu havada olduğunu ve bununla ilgili düşüncelerimi daha yakın, daha plana doğrultusunda olduğunu unutulmaması. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta içi dilerim ve iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ve güzel günler geçmesine mübarek eylesin. İyi günler.